Türkiye'de terörsüz süreç tartışmaları devam ederken Suriye'nin kuzeyinden şaşırtan bir hamle geldi. P K K'nın kontrol ettiği bölgede kurulan Rojava Milli Takımı uluslararası tanınan ülkelerin katıldığı Bağımsız Futbol Federasyonları Birliği'ne yani CONIFA'ya resmen kabul edildi. Birlik sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Rojava Milli Takımı artık üyemiz ifadelerini kullandı. Takımın maçlarını Aynel Arap yani Kobani'deki beş bin kişilik statta oynayacağını açıkladı. Rûdaw'a konuşan takımın sorumlusu Judy Efrin Kod adlı kişi, Rojava futbolunu dünyaya tanıtmak istiyoruz dedi. Ancak bu gelişme akıllara tek bir soruyu getirdi. P K K'ya moral, meşruiyet kazandıran bu adımlar bölgedeki yeni sürecin cesaret verici sonucu mu? Zira CONIFA uluslararası alanda tanınmayan veya tek taraflı bağımsızlık ilan eden bölgelerin birliği olarak biliniyor. Üyeleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, Güney Osetya, Tibet ve Keşmir gibi takımlar da bulunuyor. Bu takımlar her iki yılda bir kendi Dünya Kupası'nı düzenliyor ve şimdi o kupada Rojava Milli Takımı da sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Kimileri bunu sporun siyasetten bağımsızlaşması olarak görürken, kimilerine göre de bu durum terör örgütüne uluslararası alanda meşruiyet kazandırmanın yeni bir adımı diye değerlendirdi.